Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 25 Eylül haftasında Aslan Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve aslanlar, bu haftaya çok keyifli giriyorsunuz. Neden çok keyifli giriyorsunuz? Çünkü eskiye dair bir şeyleri tekrar gündeme getirdiniz. Belki partnerinizle bir görüşme yaptınız ya da görüşme isteğiniz oldu. Ya da öyle bir sinerji vardır ki aranızda, evet, ayrılmış olduğunuzu düşündüğünüz bir insanın sizi hala düşündüğünü ya da size karşı duygusal bir bütünlük beslediğini görmenin getirdiği bir keyfi yaşıyorsunuz. Ya da sorunlu bir ilişkin vardır. Burada evet, artık onları toparlamak, onun yaptığı hataları onun yüzüne vurmak, artık kendi nasıl diyeyim, kendi kararlılığınızı ve haklılığınızı ortaya koymak adına çok keyifli bir güne başlayacaksınız bu hafta. Bilginiz olsun. Ama burada şunu unutmamanız lazım. Şimdi Aslan Burcu zaten yönetken bir burç. Kendini göstermeyi seviyor ama zeki insanı da sever. Yani aptal insanlarla beraber olmayı sevmez Aslan Burcu. Kendisine evet duygusal, dürtüsel olarak güçlü etkiler sağlayacak, üzerinde güçlü etkiler bırakmış insanları seviyorsunuz ama aynı zamanda zekasını, size yön verişini, yeri geldiğinde evet sizin boyunduruğunuzda olan, yeri geldiğinde sizi doğru yönlendiren insanlara karşı bir zaafınız olduğunu tespit ettim ben bu süreç içerisinde. Aslanlar gerçekten böyle insanları seviyor. Hani hangi yükselene sahip olursa olsun, işte Venüs'ü, Mars'ı nerede olursa olsun, Ayı, Güneş'i, böyle bir özellikle insanları seviyorsunuz genel olarak. Şimdi evet, sen bir şeyleri, haklılıklarını ortaya koyacaksın ama kusura bakma, sen de bir aslansın. Takıntıların var. Senin onur gurur adına yaptığın bazı hataların var ya da kavgalarında, küslüklerinde ya da agresyon enerjisinde ağzından çıkanı kulağın duymamak gibi bir durumda da karşı karşıyasın. O yüzden sen ne kadar haklı olsan da karşı tarafta senin hatalarını sana takır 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 ortaya koyuyor. Mesela geçmişte senin söylediğin kırıcı bir cümleyi şimdi zamanı geldi deyip tak diye nokta atışıyla 12'den vurup senin cümlelerinle seni vuruyor. Ya da işte senin hata olarak görmediğin şeyin neden hata olduğunu çok doğru bir şekilde karşına koyuyor. Hani burada o nedenle bir 3 günlük süreçte evet keyifli olacaksın. Birçok şeyin üstesinden geldiğini düşünüyorsun. Karşı tarafın seni sevdiğini anladığın bazı tavırlar sergilettiriyorsun o tarafa ya da bu kişi bunu yapıyor. O nedenle bir rahatım var. Ama şimdi Uzakta bıraktığınız, gittiğiniz, ertelediğiniz, ötelediğinizi düşündüğünüz bazı sorunların tekrar Perşembe günü gerçekten gün yüzüne çıkışı olacak. Belki de yediğiniz bazı haltlar varsa, bakın varsa diyorum, var demiyorum, olanlar için konuşuyorum. Burada ortaya çıkıp bayağı ciddi sıkıntılarınız söz konusu olacak. Ya da şunu söyleyebilirim, daha öncesinde kişiden şüphelenmişsindir ya da bunu affetmişsindir, sessiz kalmışsındır. Bir türlü bir şeyleri çözümleyemediğin, şüphelendiğin ama bir türlü hani kanıtlayamadığın bazı şeylerin olumsuzluğu, şusu busu bir ötelenmiştir. İşte bu hafta sonu bunlar ortaya çıkacak ve ciddi pişmanlıklar olacak, bilginiz olsun. Burada buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İş, para, bununla ilgili durumlarda evet, yeni iş kurmak isteyenler, işini büyütmek isteyenler, ticaretle uğraşmak isteyenler bu hafta çok şanslısınız. Bunun peşine gidin, bunun peşinde koşturun. Ama ortaklı bir iş yapmak ya da işte bütün her şeye paranoya bir şekilde tavırla sergilemek, hani o şüphecilik, güvensizlik duygunuz insanlara karşı, ticarette bu iş böyle birazcık yürümüyor. Doğru kişiyi bulup onunla devam etmen gerekiyor ama bunu da bir paranoya haline çevirmemen gerekiyor. Buna dikkat et. Maaşlı çalışan arkadaşlar da özellikle iş yeri değiştirmek istiyorsanız bakın son kartımız pişmanlık kartı. Açık söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Bu pişmanlıktan pişmanlığı yaşamamak adına bence işten ayrılmayı bir süre daha ötelemenizi tavsiye ederim. İş bulmak isteyenler pazartesi, cuma, salı bugünler sizin için gayet iyi olacağını düşünüyorum iş bulmak için. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 25 Eylül haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğiniz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili Başaklar, bu haftanın enerjisinde işle ilgili, bir devlet işiyle ilgili, bir belgeyle ilgili çok güzel bir haber gelecek. Uzun süredir beklediğin ama bir türlü gerçekleşmeyen önemli bir haberin gelişi seni bayağı bir rahatlatacak gibi görünüyor. Bu sefer işle başlamak istiyorum. Çalışan, maaşlı çalışan, ücretli çalışan arkadaşlar, evet, İş yerinde bazı koşulların doğru olmadığı, yetersiz kazancın olduğu, bir türlü düzenleyemediği, zaten ülkenin durumu ortada, hiç bunları konuşmaya gerek yok. Bunlarla ilgili artık iyice bunalmışsın ve biraz zamma mı ihtiyacın var, koşulların iyileşmesine mi ihtiyacın var? Bununla ilgili olarak bakın önemli bazı gelişmeler söz konusu olabilir ve bir miktar seni rahatlatacak bazı iyileştirmeler bu hafta bekliyorsanız, hani zam zamanınızdır, bilmem nedir, beklediğiniz bununla ilgili bir şey varsa çarşambaya kadar evet bununla ilgili güzel şeyler olacak ama eksik olacak, istediğin kadar olmayacak. Ama bir sıfırdan büyüktür kafasıyla bir rahatlama söz konusu görünüyor. Fakat iş değiştirmek istiyorsanız, bir şeyleri kurban etmek istiyorsanız lütfen bence çok iyi düşünün. Çok önemli bir seçim yapın. Zaten hani burada seçim kartımız var. Özellikle hafta sonu bunun üzerine yeni bir teklif gelirse işle ilgili bu hafta sonu bayağı bir kaotik bir noktaya geleceksin ve bir türlü bir şeyleri doğru mu yapıyorum, eksik mi yapıyorum kafasına gideceksin. İş bulmak isteyenler pazartesi günü, çarşamba günü bu iki gün özellikle sizin için gayet hayırlı görünüyor. Yeni bir ilişki, yeni bir aşk olabilir mi hayatınızda? Evet, çarşamba günü gayet güzel bir şey olacak. Hatta geçmişle alakalı bazı şeylerin tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bunu da söyleyeyim. İlişkilere baktığımızda sorunlu, hani ben Brezilya dizisi ilişkiler derim buna, yalan rüzgarı ilişkileri. Burada evet bak bir süredir bir kaos var. Evet, sana olduğundan farklı davranıyor. Belki çok iyi davranıyor. Belki daha da uzaklaştı. Sen bunun nedenini bir türlü çözmeye çalışıyorsun. Bir türlü bulamıyorsun. Ama senin için önemli olan da istediğin ve hak ettiğin noktaya gelebilmek. Bu ilişkideki gerçekten burada bak adalet duygusu şöyle bir adalet ama yaptığın fedakarlıkların karşısında yani karşılığını almakla alakalı. Ayrılayım gideyim falan değil. Senin şu anda ayrılmakla ilgili bir derdin zaten yok. Ama bunca hizmet ediyorum, bunca emek harcıyorum, bunca çaba harcıyorum. Bunun karşılığını alamıyorum ve artık almak istiyorum. Bu kafayla gideceksin. Özellikle pazartesi, salı hakikaten onun bazı hatalarını yakalamak, işte atıyorum bazı kaotik durumların nedenlerini görebilmeyi başarmak. Üçüncü şahısların etkisi pazartesi günü çok böyle netleşecek artık. Hani anne gaza getiriyordur, bilmem ne oluyordur, şu oluyordur, bu oluyordur. Bunlarla ilgili artık hani o huzursuzluklar, o hatalar, hep akışta bıraktığın, hep sessiz kaldığın bir şeyleri çok net çarşamba günü böyle vuracaksın. Hakikaten vuracaksın. Ve O üçüncü şahısların etkisi tamamen kesilecek gibi duruyor. Artık siz kendi enerjinize yönelmiş olduğunuzu göreceksiniz. Ama burada evet, karşı taraf hatalarının farkında olup senden özür dileyebilir, toparlanmak için çaba harcayabilir ama sen gerçekten hani uzun süredir arkandan çevrilmiş olan oyunları ya da hakikaten gizli saklı sırlardan bunları keşfettiğin noktada ne kadar mutlu olabilirsin? Ya da bunu ne kadar affedebilirsin? İşte sen de bunu görmek zorundasın. Çünkü benim gördüğüm biraz da Başak Burcu fazla mükemmelliyetçidir. Hani onu didikleyeceksin. İlle bu dediğim gibi aldatma olmayabilir ama üçüncü şahısların etkisi, işte bir annenin, hatta belki işindeki sorunların bile hani senden sessiz kalması, işten ayrılmıştır, sana söylememiştir. Sallıyorum şimdi gibi birçok konuyu işte burada senden gizlemesi ve senin için önemli olan bir şeyleri senden gizlemesi, sen ne kadar affedeceksin? Çünkü sonunda bir seçim yapmak zorunda kalacaksın ve bu seçimin karşılığını kartlar haftaya bırakmış. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.